Hepinize merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın 93. bölümünde neler olacak? Konuya ilişkin ayrıntıları aktaracağım ama hemen abone olmayı ve aynı zamanda videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Evet dostlar, baktığımızda önemli gelişmeler var. Yalı Çapkını'nın 93. bölümünde zaten şunu da söyleyelim, setten önemli görüntüler ve çekimler geliyor. Peki ne olacak? Baktığımızda artık Korhanlar Yalı'yı geri almak için elinden geleni yapacak. Özellikle Seyran'ın tekrardan Yalı'nın içerine girmesi, yani Büyük Hanım'ı tehdit etmesi, Büyük Hanım'ın evinin içinde olması. Yani Yalı biliyorsunuz şu anda Büyük Hanım'ın elinde. Seyran da intikam almak adıyla Yalı'nın içerisinde yer alıyor ve zarar verecek. Hem kendine de bu arada zarar olacak ama genel olarak şunu söyleyeyim. Abidin ve Karam diziden çıkıyor mu? Çünkü biliyorsunuz Büyük Hanım kapısının önünde Abidin ile Karam'ın yani çok kötü halde görüyor. Bu videoda tam ondan bahsetmek istemiyorum bazı sıkıntılardan dolayı ama biliyorsunuz fragmanda da gördünüz. Abidin ve Karam diziden çıkabilir ama çıkma ihtimali birazcık düşük. Yani fragmanda gösterildiği gibi siz zannetmeyin ki Abidin ve Karam diziden çıkıyor. Hayır. Diziden çıkma ihtimali düşük arkadaşlar Abidin ve Karam'ın. Yüksek bir ihtimalle dizide kalacak. Ama sadece tabii bu tarz bir şey yaptılar. Yani bu tarz bir şey fragmanda göstermek istediler tabii ki haliyle reytinglerin amacıyla. Ama reytinglere baktığımızda birazcık da bu duruma gelirsek reytingler artmıyor. Reytingler hala aynı ve bu da bir yandan tabii ki kötü. Yani bu da birçok kişi tarafından tabii ki kötü karşılanıyor. Onu da sizlere söyleyeyim. Yine aynı zamanda hemen gelelim. İkinci fragman yayınlandı biliyorsunuz. Bu arada Seyran'ın tabii ki bir sahnesi var biliyorsunuz. Yani Seyran Abidin'e karşı geliyor. Büyük Hanım'a karşı geliyor. Büyük Hanım'ın evini basıyor. Zaten Büyük Hanım'ın evinde duracak ve Büyük Hanım'ın evinde durduğu için de tabii ki bir silah alıyor. Ve bu silahla Seyran Büyük Hanım'a karşı geliyor. Benim kardeşimi hepiniz siz katlettiniz diyor. Diziden ayrılan kişi Esme'nin çocuğu. Yani Esme'nin hamile olan çocuğu. Bir yandan da Suna'nın dizideki hizmetli, şu an ismini unuttum, aklıma gelmiyor, özür dilerim ama sizler biliyorsunuz zaten. Abidin'in eski nişanlısını duyduğu bazı şeylerden dolayı da merdivenden aşağı atıyor. Ve bu da tabii ki Suna'yı ciddi anlamda sıkıntıya sokacak. Hatta Suna bu durumdan dolayı hani nasıl diyeyim sizlere, çok kötü bir rol olmaya başlayacak. Zaten özellikle ilerleyen bölümlerde Ferit'le arasında olacak gelişmeler vesaire, bunlar hep yine aynı zamanda kötü bir rol oynadığını gösterecek Suna'nın. Ve Suna'nın tabii ki Hizmetliyi de, yani Ferit ile Suna'nın arasında geçenleri bilen kişiyi, o hizmetliyi Abidin eski nişanlısında yanlışlıkla merdivenden aşağı ittiği için de hayatına risk verecek açıkçası. Tabii ki hayatını kaybedecek mi merdivenlerden düşen hizmetli? Hayır. Yüksek bir ihtimalle hayatını kaybetmesi de yine de şikayetli olacak ve Suna için sıkıntılı günler başlayacak. Ya dizi birazcık bayağı ciddi anlamda karıştı. Seyran yalıyı bastı. Bununla birlikte Büyük Hanım yüksek bir ihtimalle vurulabilir. Ama Büyük Hanım vurulsa da hani bu süreçte Büyük Hanım vurulduğunda Seyran da yüksek bir ihtimalle vurulacak. Yani şunu sizlere söyleyeyim tekrardan, Seyran'ın vurulma ihtimali var. Fragmanda görmüşsünüzdür zaten, Seyran basıyor ve burada dediğim gibi hayatını kaybeden kişi Esme'nin çocuğu, yani Seyran'ın da bir nevi kardeşi oluyor. Biliyorsunuz Seyran bu konularda ciddi hassas çünkü kendisinin çocuğu olmayacak ve tedavi süreçleri de ilerleyen bölümlerde sürecek. Biliyorsunuz Seyran'ın bir tedavi süreci vardı ama bu Ferit'le arasında yaşanan gerginliklerden sonra son buldu. Ferit'le arasında yaşanan gerginlikler ilerleyen bölümlerde bitecek ve ardından da evlilik vesaire derken dizi bitecek ama bu tabii ki kolay olmayacak. Özellikle onu söyleyeyim sizlere. Ama Seyran silahını çektiğinde muhtemelen ya Seyran'ın başına bir şey gelecek dostlar ya da Büyük Hanım'ın başına o süreçte bir şey gelecek, sonra ortalık karışacak. Ama yine belirteyim, Abidin'le Karam'ın diziden çıkma olasılıkları düşük. Onu sizlere söyleyeyim. Diziden çıkabilir mi? Yine de böyle bir ihtimal var ama bu ihtimal gerçekten düşük bir ihtimal dostlar. O nedenle hani birazcık daha Abidin ve baktığımızda Karam'ın dizide kalma ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyeyim. Ferit de tabii ki Seyran'a yardım etmek için yalıya gidiyor ve arada kaynayanlardan biri oluyor. Seyran orada muhtemelen tetiği çeken biri olacak. Abidin artık ciddi anlamda Büyük Hanım'dan vesaire sıkılacak bu yapılanlardan dolayı ve hani bunu kaldıramayacak. Ve Halis Ağa'na Ferit'ten gizlediği bir şey var. O şey ne? Tabii ki bilinmiyor. Seyran da dediğim gibi Seyran'ın da psikolojisi ciddi anlamda bozuldu ve bozulduğundan dolayı da Seyran'ın psikolojisi yalıya gizlice girdi ve yalıda kalmaya devam ederken de zaten Büyük Hanım'ın veya başkasının orada hayatına zarar verecek. Yani silah çekecek. O sırada Ferit vesaire de gelecek. Dizi ciddi anlamda karıştı. Hani eskisi gibi bir dizi kesinlikle olmayacak. Zaten yalı değişti. Yani Korhanlar bir nevi çöküşe geçti. Yalı ellerinden gitti ve yalı ellerinden gittiği için de farklı bir yerde oturuyorlar. Bütün eşyalarını toplayacaklar önümüzdeki bölümde ve yalıdan ayrılacaklar. Yeni evlerine geçecekler. Ve yine tabii ki Seyran Abidin'le buluşacak ve Abidin'le buluştuğunda Şunu söyleyeyim sizlere. Seyran Esme'nin çocuğunu kaybettiği için, yani kardeşini kaybettiği için, annesine böyle bir şeye zarar verdiği için de haliyle Abidin'e karşı çok çok fazla öfkeli olacak ve Abidin yaptığı bu şeylerden dolayı çok büyük pişmanlıklar içerisinde olacak. Zaten bir kere psikolojisi de çok kötü olacak. Ve Abidin'in bir hani şeyi var. Ben Suna'yı kaçıracağım diyor. Çünkü Suna benden uzak bir yerde büyütecek çocuğunu diyor. Ve evet, Abidin Suna'yı kaçıracak arkadaşlar. Artık Abidin'in de psikolojisi bozuldu. Yani baktığımızda şu an dizide adam akıllı psikolojisi olan bir insan yok diyebilirim. Suna'nın psikolojisi bozuldu. Ferit aynı şekilde. Ferit zaten ileri düzeyde. Seyran'ın ayrı yetten yine psikolojisi bozuldu. Abidin apayrı bir şey. Karam zaten yine aynı. Yani dizide adam akıllı psikolojisi olan <laughs> biri şu anda yok diyebilirim. Birçok karakterin psikolojisi bozuk şu anda dizide. Abidin de dediğim gibi Suna'yı kaçıracak. Evet, bundan emin olabilirsiniz. Ya bu bölümde kaçıracak Abidin ya da ilerleyen bir bölümde, yani 94. bölümde kaçıracak. Bu arada yine tabii ki bu Ferit ile Suna arasında yaşananları bilen hizmetli de yine dizide bunları söyleyecek. Seyran'a söyleyecek. Ferit de yine ilerleyen bölümlerde Seyran'a ve Halis Ağa'ya vesaire bunların hepsini açıkladıktan sonra söyleyecek ve haberleri olacak. Yani Suna ile Ferit'in arasında yaşanan gelişmeler aslında böyle yarıda kalmayacak. Bunların hepsini tüm aile ilerleyen bölümlerde öğrenecek. Sadece bu yaşananların birazcık daha bitmesi gerekiyor. Dizi şu anda çok karıştı. Ama tabii ki kötü mü gidiyor? Baktığımızda izleyicinin ilgisini çekiyor ama ilerleyen bölümlerde tabii ki yani bu sezon final olacak, en azından o şekilde söyleyeyim. Sizlerin düşüncelerini bu süreçte kesinlikle bekliyorum. Yorumlara kesinlikle düşüncelerinizi yazın dostlar. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz diziyle alakalı ama bizlerin sizlere aktaracakları bu kadar. Sizleri de seviyoruz. Abone olmayı ve aynı zamanda videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu videoda en az 100 beğeni bekliyorum sizlerden. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşürüz. Bu arada yarın da yine uzun video gelecek.